Merhabalar canlarım. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, öncelikle bugün başıma gelen bir şey size anlatacağım arkadaşlar. Ee, bugün e, mesai dışındaki molamda e, böyle bir yere gittim, artık yerin adını vermeyeceğim. E, ve orada arkadaşlar biriyle karşılaştım ve dedi ki bana, Özge mi isminiz? Evet dedim. Ozg'c Tarot falan filan deyince böyle bir şaşırdım. Hoşuma da gitti. Ee, bir takipçimle karşılaştım. Böyle işte güzel tesadüfler olabiliyor hayatta. Ee, güzel oldu. Hatta elimdeki dövmeye de bakmak istedi. Gerçekten ben miyim değil miyim diye sanırım. Ee, şu anda eminim e, bu videoyu da izleyecektir. Onu buradan da öpüyorum. Gerçekten çok tatlı bir hanımefendiydi kendisi. Ee, güzel bir karşılaşma oldu. Güzel bir tesadüf oldu bizler için. Evet, yani işte hayat tesadüflerden ibaret, e, ibaret aslında arkadaşlar, yani ibadet diyorum. <laughs> e, hayat tesadüflerden ibaret ve e, böyle tatlı tesadüfler de oluyor. Ben de sevindim açıkçası böyle. Güzel oldu. Belki kim bilir bir günde sizlerle bir yerlerde karşılaşırız canlarım. Evet. Buradan bunu da söylemek istiyorum çünkü olay bugün oldu, bugün gerçekleşti ve ben de e, direkt canlı canlı hemen bir video çekeyim bunun üstüne dedim ki söyleyeyim, e, üzerinden gün geçmesin. Şimdi sizlerle güzel bir açılım yapacağım. E, hepiniz aklınızdaki kişiye gene odaklanın. Her zaman söylediğim gibi eşiniz olur, sevgiliniz olur, ayrıldığınız kişi olur, ex partner olur, yasak aşk olur, e, flört olur ki göz teması olmak zorunda biliyorsunuz. E, bunlar olur olur da olur yani, böyle söyleyeyim sizlere. Ve ben genelde şuna bakmak istiyorum. E, uzun zamandır haber alamadığınız kişi ya da yani uzun zaman da olmak zorunda değil, haber alamadığınız kişi neden sizi aramıyor? Neden uzakta? Neden, neden, neden? Bununla alakalı bir açılım yapmak istiyorum. Neden haber vermedi size? Neden sizi aramadı? Neden sizi sormadı? Şimdi ne yapıyor? Bunlara yönelik bir açılım yapacağım. E, zamansız zamana niyet ediyorum yine. Ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olmasına niyet ediyorum. Belki beni işte altı ay sonra izlediğiniz ilk video bu çıktı karşınıza, o an geçerli olsun. Bir gün sonra izlediniz, o an geçerli olsun. Hiç fark etmiyor. Bütünün hayrına olsun deyip ve başlıyorum.
Evet. Aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor? Yani güncel hayatında neler var? Arkadaşlar ailesiyle alakalı bir süreci var. Aklınızdaki kişinin maddi manevi aileyle alakalı bir durumu var. Ee, burada aslında iki kişi arasında kalmış olabilir bu kişi. Ailede bir problem olabilir. Ee, aileye birini getirmeye çalışıyor olabilir. Belki aile sizden bahsediyor olabilir. Bu her neyse. Bu sizden bağımsız olarak soruyorum ama tabii ki siz de olabilirsiniz. Yani burada ailesiyle alakalı maddi manevi bir gündemi mevcutmuş. Peki. Bakalım başka neler mevcut? Aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Arkadaşlar evet o kadar çok ailesiyle alakalı maddi manevi bir sürece girmiş ki bu. Burada e, o kadar yorulmuş ki, o kadar ya bakmakla yükümlü olduğu bir çocuk olabilir aklınızdaki kişinin. Bakmakla yükümlü olduğu bir e, kadın, e, eş figürü, aile, her neyse artık hikayeniz. Bakmakla yükümlü olduğu ailesi dediğim gibi. Yapması gereken işler var. Mecburi yönde, üzerine baskı hissettirici. Böyle e, noktalar var. Hatta burada e, zorunlu görevlerinin dışında istediği muratları, istediği istekleri de var yapmak istediği. Ama hepsi o kadar böyle omzuna binmiş ki bir yerde diyor ki artık ben hiçbir şey yapamayacağım. Ben e, şu anda elim kolum bağlı. Yani şu anda hayatının e, o kadar stresli, o kadar yoğun ama o kadar da artık hiçbir şey eline atmak istemeyen bir sürecinde. Evet, bakalım başka neler var gündeminde aklınızdaki kişinin. Arkadaşlar kişi stresli, kişi sinirli, kişinin gündeminde böyle durumlar var. Ee, yani belki siz biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama demek ki bu aile yükü, bu aileyle alakalı belki ortak bir şirketleri var, belki maddiyatla alakalı, belki dediğim gibi maneviyatla alakalı bir süreç. Ama bu artık onda iyice bir gerginlik yaratmış. Ve bu yüzden artık hiçbir şekilde hiç kimseye kılını kıpırdatmak istemiyor. Şu anda sizden kendisini gizlemiş olabilir. Ee, yani size karşı ne düşündüğü, sizinle ilgili ne düşündüğü, size karşı ne hissettiği ya da ne eylem yapacağı ya da şu anda o ne yapıyor, o nerede, bunları bilmediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Kişi kendisini gizlemiş olabilir. Hatta hesapları bir kapatmış olabilir. Belki ne bileyim işte sosyal medya hesaplarından da göremiyorsunuzdur. Ya paylaşım yapmıyordur ya böyle kişi kapatmıştır, bir engel durumu olmuştur, hesabını dondurmuştur vesaire vesaire. Böyle bir süreçleri var. Yani kişinin kendiyle alakalı yüzleşmesi gereken bir süreç var bence burada. E, çünkü kişi o kadar artık böyle bir e, buhran durumuna, o kadar böyle bir şeye gelmiş ki artık e, tamamen kendisini aslında dış dünyaya bile kapatmış gözüküyor. Peki, o zaman şöyle soralım. Bu kartlarımı koyuyorum kenara. Neden e, <clears throat> size karşı bir adımı yok? Neden uzak duruyor sizden? Aslında uzak durmuyorum dedi. Aslında ben sana adım atmak istiyorum ve adım da atacağım dedi. Yani sadece şu anda benim e, elimde net bir şeyi tutmam gerekiyor. Net bir şekilde sana gelmem lazım dedi. Belki de işte bu süreçler onu durduruyor, bu ailesiyle alakalı. Bakalım e, neden atmıyorsun dediğimde bakar mısın çelişkiye? Evet, ben sana adım atacağım ama bir, güçlenmem lazım. İki, bir taraftan da yani bir enerji de şöyle geliyor bana ama sanki daha düşük bir enerji geliyor bu, bu taraftan. Ee, ben sana evet adım atmak istiyorum. Aslında adım atarım da ama sen at. Yani hani burnumdan da kıl aldırmıyorum. Hani bir taraftan da bu inat e, tarafı da var. Yani bir kısımda böyle bir inatçı kişiliğe bürünmüş. Peki neden adım atmıyorsun? <clears throat> Başka neler söyleyeceksin? Bahanelerin ne? Ben çok zor durumdayım, mücadele ediyorum, nelerin savaşını veriyorum sen biliyor musun? Ee, birçok şeyle savaşıyorum, birçok şeyin mücadelesini veriyorum. Sanma ki hiçbir şey elime atmıyorum, sanma ki her şey yolunda. Zaten burada e, güncel mevzularında da çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz aile problemleri, sıkıntıları, eline hiçbir şey atmak istemeyişi vesaire. Yani aslında ben burada kendi hayatımda boğuşurken aslında senin için de boğuşuyorum. Sen sadece bunun farkında değilsin dedi. Peki bakalım başka neler söyleyecek? Neden uzaksın? Bir karar vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bir. İki, bir mahkeme süreci olabilir bu kişinin. Ee, eğer bu kişi <clears throat> bu arada boğaz çakrası da takıl, takılı, yalnız boğaz çakrası da tıkanmış olabilir. <coughs> Çünkü beni konuşturmuyor, sanki böyle bir boğazımda böyle bir sıkıntı hissediyorum. Ee, andan itibaren şifa olsun. Size söylemek istediği şeyler var ama söyleyemiyor zaten. Bir basiret bağlı durumu var zaten. Bunu söyleyeyim.
Ee, şunu söyleyeceğim. Ee, bir mahkeme süreci olabilir. Kişinin bir eğer ayrılma süreci varsa, bir boşanma süreci varsa bu olabilir. Ailesiyle alakalı sıkıntılarının size yansıdığı bir durum varsa bununla alakalı bir mahkeme süreci olabilir. Ya da gerçekten bir muhakeme yapması gerekiyordur sizinle alakalı. Daha bir şeylere karar veremedi demek ki hanımefendi ya da beyefendi. Evet ama ben sana adım atacağım dedi. Yani sadece benim bir şeylere karar vermem gerekiyor. Benim hayatımdaki sıkıntılarım belli. Ee, bir taraftan da dediğim gibi bir maddi olarak da bir güçlenmek istiyor. Ya da şu, yani şöyle söyleyeyim. Eğer karşınızdaki kişi bir erkekse, aklınızdaki kişi bir erkekse bu kişi diyor ki ben e, güçlenmek istiyorum. Ben sana layık bir insan olmak istiyorum. Eğer tam tersi aklınızdaki kişi bir kadınsa ben karşımda artık güçlü bir erkek görmek istiyorum dedi. Hani tamam evet geliyorsun ya da gelmek istiyorsun, belki mücadele veriyorsun ama ben artık hani karşımda e, gelmek istiyorum, e, sana adım atmak istiyorum ama senin de bir şekilde mücadele etmeni istiyorum dedi. Eğer bir kadınsa, tamam mı aklınızdaki kişi? Ve dediğim gibi ben sana o adımı atacağım zaten diyor yani. Hani burada bunun diyor ee, kaçarı yok. Yani böyle bir şey söylüyor bizlere ve ben burada arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında biraz e, kart seçmek istiyorum. Çünkü zaten benim bu klasik tarotta e, aslında çok kısa sürede bize anlatmak istediğini anlattı. Yani sıkıntılarından bahsetti, ailevi problemlerinden bahsetti ve aslında gelmek istediğinden bahsetti. Ee, yani bu durumda benim zaten sen ona gelecek misin, sen ona adım atmak istiyor musun gibi sorular sormama gerek kalmadı aslında. Demek istediğim bu. Bu arada şunu da söyleyeyim bu kartlara bakmadan önce. Ee, özel danışmanlık almak isterseniz ozgctarot at gmail nokta com'dan ya da İnstagram hesabınız varsa çok daha basit, ee, ozgc tarot İnstagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. TikTok hesabı olanlar da TikTok'ta da varım. Daha kısa açılımlar yapıyorum. Ona da yeni başladım. Ee, İnstagram hesabımız da çok aktif olmadığı için yeni sayılır aslında. Ee, ama aktifleştireceğiz hep birlikte inşallah. Evet arkadaşlar, bakalım siz ne yapmalısınız? Sevgi. Bakın sevginin aşamayacağı şey yok. Sevgini göster. Sevgini hissettir. E, telepatik yollarla olur. Bir şekilde eğer konuşuyorsanız olur. Yani aranızda bir sevgi bağı var ve bu sevgi bağı zaten varsa hiç fark etmiyor. Kral ol, bak.
Kral olma. Anlatabiliyor muyum? Yani bu hiç fark etmez. Aradaki engeller hiç fark etmez. Sevgiye odaklan dedi. Sevgiye kalbini yasla dedi. Ve cennetin kapıları. O zaman eğer sen sevgiye inanırsan ve aranızdaki tek kusurun aslında burası olduğunu, zihin olduğunu düşünürsen, sevgiye, kalbe inanırsan zaten cennetin kapılarını aralayacaksın dedi. Yani senin burada yapman gereken aslında e, sevgiye, aşka inanmak. Küçük ailenin ötesinde, işte o zaman o aile büyüyecek ve küçük bir ailenin ötesinde belki de e, pardon, e, belki de daha geniş bir aile olacaksınız. Belki de artık küçük aile değil, belki de daha da genişleyecek bu aile. Yani cennet, cennetin ötesinde diyor arkadaşlar. Burada gayet güzel ve bana bunları e, tesadüf çıkarmıyor arkadaşlar. Ve bir tane daha kart attı. Bütün yaşamak. Bakın bu da çok önemli. Bütün yaşa diyor. Yani bütünü bütün olarak gör. Bütün olarak değerlendir. İşte şurada şunu söylemişti. Burada bunu yapmıştı. Evet aslında iyi birisi ama şurada niye bunu yaptı? Hayır, bütün olarak değerlendir. Genel olarak değerlendir ve bütün olarak. Sadece bir yaptığıyla yargılama karşıdaki kişiyi dedi. Güzel söyledi vallahi. Bakalım başka ne söyleyecek? Ne yapmam gerekiyor kısmında. Evet, çok güzel ve işte ancak o zaman bir aydınlanma yaşayacaksın. Yani burada söylediği şey sevgiye kulak ver, kalbinin sesini dinle. Cennetin kapıları sana o zaman açılacak. O zaman bir şeylerin farkına varacaksın ve o zaman küçük ailen büyüyecek. O zaman küçük bir ailenin ötesinde belki de ileride büyük bir aile olacaksınız ve bütün olarak yaşa, bütün olarak değerlendir. Olayları bütün olarak değerlendir. İkinizi birlikte olarak değerlendir. Yani burada karşındakinin de bir takım olduğunu unutma. Aslında savaşmıyorsun karşıdakiyle. Bunu söylüyorum. Ve en son gelende diyor ki işte bütün bunları yaptığında o zaman aydınlanma yaşayacaksın. Ve işte bütün bunları yaptığında işte o zaman e, ilişkinde de bir aydınlanma olacak. Yani <clears throat> kişinin sana gelme isteği zaten yüksek. E, sen de eğer bu şekilde davranırsan her şey daha güzel olacak dedi. Vallahi kusura bakmayın ama bence özel danışmanlık gibi oldu canım şimdi, yani güzel bir aydınlanma yaşadık. Bence farkındalığı e, yüksek bir açılım oldu. E, şaka bir yana dediğim gibi özel danışmanlık için bekliyorum aşağıya.
E, açıklamaları bırakacağım. Tabii ki de imkanı olan varsa e, ki zaten bunu da cüzi bir miktar tuttuğum parayı hep söylüyorum. Bizim için e, ticaretten e, dışarıda bir durum bu. Benim için öyle. E, asistanım olduğu için tabii ki ona da bir miktar ödeme yaptığım için tabii ki de alma verme dengesini sağlıyoruz. Ama e, ulaşılması hiç de zor olmayan fiyatlarla aslında. Çünkü hepinize dokunmak istiyorum. Hepinizin kalbine, ruhuna dokunmak istiyorum. Evet, <clears throat> benden bugünlük bu kadar. Ee, beğendiyseniz videoyu beğen kısmını tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve sürekli, yani ben her video paylaştığımda bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız bir güzel orada bir zil var, onu tıklayabilirsiniz. Evet, şimdi güzelce bu videomuzu çektik ve bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın, aşkla kalın diyorum. Sizleri çok seviyorum.